Özen TV'den merhaba. Şimdi Vexo Cayman Air yazlık motosiklet montu tanıtımıyla beraberiz. Cayman Air modeli ağırlıklı olarak sıcak yaz aylarında motosiklet kullanan kullanıcılar için özel olarak tasarlanmış bir model. Montun dış yüzeyinin sürtünmeye maruz kalabilecek omuz, dirsek gibi bölgelerinde sürtünmeye karşı dayanıklı polyester kumaş, yine göğüs, karın ve kol içi bölgelerinde ise hava alabilen fileli meş kumaş kullanılmış. Yine model CE standartlarına uygun olarak tasarlanmış ve montun dirsek, omuz ve sırt bölgelerinde poliüretan koruyucular kullanılmış. Montun üzerinde yine ön tarafta iki tane fermuarlı, iç tarafta ise iki tane fermuarlı ve bir tane fermuarsız toplamda 5 adet cep bulunuyor. Ön tarafta yine fermuarlı bir ön kapama sistemi kullanılmış ve yine omuz hizasında geceleri görünürlüğünüzü arttırıcı reflekte yansıtıcılar bulunuyor. Bel bölgesindeki ve kol bölgesindeki ayarlanabilir kayışlar sayesinde montu vücudunuza göre ayarlayarak daha rahat bir şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Montun arka yüzeyine geldiğimizde ise yine bu bölge içeride oluşabilecek sıcak havanın dışarıya atılabilmesi için tamamen fileli meş bir kumaştan yapılmış. Yine montun bel boyu ön tarafa göre biraz uzun tutulmuş ve bu sayede gidona doğru eğildiğinizde belin açılması engelleniyor. Yine arka tarafta geceleri yansıtıcı özelliğine sahip reflekte şeritler kullanılmış. Omuz bölgesindeki ve bel bölgesindeki reflekte şeritler sayesinde gece kullanımlarınızda görünürlüğü arttırarak daha güvenli bir şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Vexo Cayman modeli uygun fiyatı ve şık tasarımıyla sıcak yaz aylarında kullanılabilecek alternatif bir ürün. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videolarının takibi ve bizlere destek vermek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.